Evet sevgili Erkan Hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bizim huzurumuzdasınız. Vallahi özlemişiz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Eyvallah, sizi gördük. Daha iyi olduk her zamanki gibi hocam. Yine kulaklarımız sizde. Bugün acaba bize neler fısıldayacaksınız? Merak içerisindeyiz. Hemen sözü fazla uzatmadan size devrediyorum. Dinliyoruz kıymetli hocam.
Teşekkür ederim. Ben de sözü çok uzatmadan sana birkaç şey sormak istiyorum.
Da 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 dam.
Az sonra.
Az sonra.
Şimdi programın ilk yayınına başladı, yani baktığımda bir 6 ay geçmiş gibi gözüküyor. Bu sürede sanki oldu gibi geliyor bana.
Oldu mu o kadar hocam ya?
Bu sürede senaryo okumaları yaptık.
Doğrudur, doğrudur.
Matematiğe dair, dramatik yapıya dair çok şey konuştuk.
Evet. Evet.
Ve ben bu 6 ay içerisinde sende ciddi bir gelişim bekliyordum. Ama şu an sükutu hayale uğramış durumdayım.
Evet.
Hala her gün maillerime bakıyorum.
<clears throat>
Bir hikaye denemesi, ne bileyim bir fikir. Ve şunu da söyleyeyim, Afrika'dan Türkçeyi sonradan öğrenmiş bir takipçim. Programınızı izleyip not alıyorum, hikaye yazmaya başladım diye bir yorum yazmış. Bunu gördün mü?
Allah Allah, yani onu görmedim maalesef ama duyduğuma yıkıldım. Yani o arkadaş adına, Afrikalı seyircimiz adına çok sevindim ama kendi adıma gerildim ve üzüldüm. Ya bazen hocam zeki olmak hiç işe yaramıyor.
Ben de yıkıldım.
Çok düşünüyorsunuz. Yok hocam, zekilikten ya da
Bu da enteresan bir durum. Evet.
evet evet.
Bu zekilik dediğin hani dahilikle delilik arasında ince bir çizgi var.
Çok
Orada bir yer mi?
saçmalamakla saçmalamamak arasında bir yerdeyim hocam. Yani çünkü yazdıklarımı daha sonra ne kötü şeyler bunlar diyerek daha önce de size söylemiştim. Atıyorum, bir türlü içime sinmiyor. İstediğim hikayeyi, istediğim girişi, istediğim durumu bir türlü yakalayamıyorum. Sizden öğrendiklerimizin çıtası o kadar yüksek ki öğrendiğim şeyler onları karşılamıyor bir türlü. Hani belki sizi dinlemeden bu işlere girişseydim daha müreffeh olabilirdim kıymetli hocam. Ama bilemiyorum neyim eksik, bu işleri bırakmalı mıyım? Okuyorum, dinliyorum ama olmuyor, olmuyor.
Ya yine de motivasyon için ümitlenmek lazım. Ama şunu da unutma ki mükemmel iyinin düşmanı. Önce bir iyi yapalım, sonra mükemmel olabiliriz. Sen yine yazmaya devam et. Ben de maillerime bakmaya devam edeyim ümitle. Ama Afrikalı'dan senden önce mail gelirse bu tam bir hayal kırıklığı olur benim için.
Yani bana verdiğiniz çıta <laughs> gerçekten beni biraz kaygılandırdı hocam. Çıta olarak sevgili seyircimiz kesinlikle küçümsemek için söylemedim bunu. Ama neredeyse dili yeni öğrenen birisiyle aynı seviyede bir beklentiye sizi sokmuş olmam. Bu da benim ayıbım. Bu ayıp bana yeter.
Evet ama şimdi çita demişken Afrikalı kardeşimiz bu meslekte çita hızıyla koşuyor sana göre. <laughs> Sen çita derdindeyken o kardeşimiz çita hızıyla bu işi kotaracak inşallah.
Evet. Evet, kesinlikle anlıyorum hocam. Korona vesilesiyle biraz kilo aldık. Bu hantallık zannedersem üretimimize de yansıdı. Bir çıta gibi olmasa da bir depar atmaya başlayacağız inşallah. Hocam nasihatlarınızı tekrar dinlemiş ve almış oldum. Bu sefer motiveyim.
İnşallah. Sana güveniyorum her zaman dediğim gibi.
İnşallah hocam.
Bugün 2019 yapımı bir Amerikan filmini inceleyeceğiz. Ve bu film üzerinden karakter meselesinin altını çizeceğiz. Filmimizin adı Knives Out, yani Türkçesi Bıçaklar Çekildi.
Ladies and gentlemen, I would like to request that you all stay until the investigation is completed.
What? Can we ask why? Has something changed?
No.
No, it hasn't changed, or no, we can't ask.
Yönetmenliğini Rian Johnson'ın yaptığı, başrollerinde Ana de Armas, Chris Evans ve Daniel Craig'in oynadığı suç, gerilim ve aksiyon filmi.
Bu isim ne demiştiniz hocam? İsmi bir daha tekrarlarsanız sevineceğim.
2019 yapımı, Amerikan yapımı Knives Out. Yani Bıçaklar Çekildi.
Anladım. Bıçaklar Çekildi. Tür olarak gerilim, korku.
Ama kimse korku demeyelim, suç, gerilim, aksiyon diyebiliriz ama daha ziyade ana tema gerilim üzerine.
Hı hı.
Filmin yani her yönüyle çok başarılı, iyi diyalog, iyi kurgu, iyi oyunculuklar ve en önemlisi de ilk derslerde söylediğimiz gibi filmin %95'i bir malikanede geçmesine rağmen gerilimin hiç düşmemesi, bu çok ciddi bir başarı.
Fakat bu filmde bütün örnek filmler var. Daha önce inceledik zaten. Benim dikkatimi çeken karakter çalışmaları.
Hı hı.
O yüzden bunu örnek veriyorum. İki sebeple bu film üzerinde duralım istiyorum.
Hı hı.
Bir, karakter donanımını anlatmak için iyi kurgu ve sürpriz son meselesinin altını çizelim istiyorum. Bir de seyirci hep şeyi merak eder ya, hep kötüler kazanır, kötüler güçlüdür, kötüler çok zekidir filmlerde genelde.
Hı hı. Hı hı.
İyiler niye kazanmıyor, iyiler niye saf? Daha önce diziler yazarken de bu tür mailler çok gelirdi. Neden hep kötüler kazanıyor, kötüler daha güçlü şeklinde.
Hı hı.
Bu filmde kötüler kazanmıyor. Onu biliyoruz. Çok fazla spoiler vermeyeyim ama 2 saate yakın bir süresi olmasına rağmen kurgusu çok iyi, mekan daralması olmasına rağmen.
Hı. Hı hı.
Hikaye şöyle, aslında çok sıcak başlayan bir hikaye.
Hı hı.
85 yaşında suç romanı yazarı Harlan Thrombey 85 yaşındadır ve 85. doğum günü münasebetiyle tüm aile efradını ve bakıcısı Marta ile birlikte bir doğum günü tertipler. Bu mini doğum gününde zaten biz karakterleri tanırız. Buna ne diyoruz dramada? Serimleme. Yani her karakteri tanıma ve karakter arası ilişkileri görme adına.
Hı hı.
Biz bu 5 dakikalık girişte görürüz ki etrafında işe yarar bir adam yok, bir insan yok maalesef. Bakıcı Marta'nın haricinde doğru dürüst insan yok. Hani Anadolu'da bir tabir var ya Kamil, gözünün içine bakma diye bir tabir var.
Hı hı.
Bunu iki türlü kullanılır ya. Bir, çok seversin, gözünü ondan ayırmak istemezsin, onunla vakit geçirmek istersin.
Hı hı.
Yaşlı ya da genç fark etmez, gözüne bakıyor derler ya. Bir de çok varlıklı yaşlıların ölsün diye gözüne bakıyor diye bir tabir var.
Hı hı. Evet, evet.
Maalesef. Yani ne kadar dramatik aslında değil mi? Yani o kadar mal mülk bize kalsın, ölsün gitsin diye gözüne bakılan, hani ne zaman ölüyorsun diye soran gözlerle bakan etrafında bir sürü insan. Bir ömür için ne kötü bir final. Harlan Thrombey'nin durumu da aynen bu şekilde maalesef. Daha önce bir oğlunu kaybetmiş, bir oğlunun işte gelini var hala bütün maliyetini karşıladığı, hayırsız bir damatla evli bir kızı var ve diğer bir oğlu var babasının bütün malı mülkünde gözü olan.
Hı hı.
Tabii bu hayırsız evlatlardan doğan hayırsız torunlar var. Onlar da dedenin mirasının.
Ya bu adamın etrafında hiç hayırlı birisi yok mu? Hepsi ölsün diye mi ona bakıyor hocam? Demek ki böyle karakterler var diyorsunuz etrafında.
Maalesef dünyamızda da yok mu? Maalesef var. İşte okuyoruz, izliyoruz, reality programlarda görüyoruz.
Hı hı.
Film hani her yönüyle çok iyi dramatik anlamda. Bu karakter arası ilişkileri çok kısa şekilde verip hemen zaten çatışmayı başlatıyor. Çatışmanın ne olduğunu hatırlıyorsun. Öyküyü başlatan unsur.
Hı hı.
Yani filmi başlatan unsur.
Hı hı.
O da nedir? Doğum günü parti bittikten sonra Marta, bakıcısı Marta son ilaçlarını verip evine gidecektir. Yani odasına gittiğinde Harlan'ın ilaçlarını verir. İlaçları verirken işte espriler falan filan işte bir şeyler biraz partinin değerlendirmesi. Sonra Marta şok olur. Çünkü 3 milim vermesi gereken, miligram vermesi gereken bir ilaçtan 100 miligram verdiğini fark eder. Ve şok olur. Çünkü o da Harlan'ı çok sevmektedir. Bir dede gibi benimsemiştir.
Hı hı.
Ve Harlan der ki ne oldu hani sorun ne? Benim hatam. Ben ilaçları karıştırdım galiba. 3 miligram vermesi gereken 100 miligram. Ne olacak şimdi?
Hı hı.
8 dakikan var diyor. Yani 8 dakika içerisinde bir şey yapmazsak öleceksin.
Oo.
Hemen ambulansı arama gibi bir çabaya girişiyor Marta. Ama Harlan buna izin vermez. Çünkü ilaçtan dolayı eğer öyle, o şekilde ölürse ya da o şekilde hastaneye giderse bütün faturanın bakıcı Marta'ya çıkacağını bildiği için etrafında da hani sağlam insanlar yok biliyorsun.
Hı hı.
Ciddi de bir miras var ortada. O zaten malikaneden belli oluyor.
Hı hı hı.
Ambulansı çağırmasını istemez. Bir plan yapar, kızı bir yerlere yollar. Döndüğünde Harlan ölmüştür, boğazı kesilerek.
Aa, yani kendisi normalde ölmek istiyor gibi bir durum var.
Şimdi
Belki hizmetçisine acıdığı için ama şimdi bir cinayetle karşı karşıyayız.
evet, film başlar bir cinayet, Marta da şokta, herkes şokta. Burada bizim işleyeceğimiz nokta, buraya geri döneceğim, Marta karakteri.
Hı hı.
Hikayenin merkezindeki karakter Marta. Herkesin düğümlendiği noktada, odak noktasında olan karakter Marta. Marta'nın iki yönünü altını çizmişler. Bu öyküye yetecek kadar. Zaten fazlasına gerek yok değil mi? Karakteri donatırken hani konuşmuştuk.
Hı hı.
Birinci özelliği, birinci hikayesi şu. Bu göçmen bir ailenin çocuğu. Kendisi yasal fakat annesi yasa dışı bir göçmen. Bu hikayeyi biliyoruz ve polisle, adli makamlarla bir işi olsun istemiyor. Çünkü evlerine gelirlerse annesini görürler ve bütün aile düzeni bozulur.
Hı hı. Hı
Kızın bu korkusunu zaten ilk dakikalarda gördük. İkincisi, Marta o kadar iyi yürekli bir kız ki yalan konuşamıyor.
hı.
Yalan konuştuğu zaman direkt kusuyor.
Hı hı.
Şimdi bu özellik bütün filmi değiştiren unsur. O kadar güzel bir buluş ki bence bir senarist olarak bu fikre hayran kaldım. Daha önce bir hikayemde şey yazmıştım, kendim de karşılaşmıştım.
Hı hı.
Bunu anlatayım müsaadenle, belki benzerlerini yaşamışsındır. Ev tutma aşamasında herkes hayatın belli dönemlerinde bunu yaşıyordur mutlaka. Bir emlakçı çok kötü evleri malikane gibi anlatıyordu bize.
Hı hı.
Evi anlatırken böyle sağ kolunun tiki tutmuştu emlakçının. Biz böyle garibimize gitmişti.
Hı.
Çünkü arabada giderken evin önünde böyle bir hali yoktu. Evi anlatırken olmayan özellikleri var gibi anlatırken sağ kolunda bir tik başlamıştı.
Aa,
Sonra tahmin etmiştik.
beden dilinden ele veriyor yani kendini.
Evet, kendini ele verdi. Tik başlayınca zaten biz de zaten anlattıklarıyla ev arasında dağlar kadar fark var. Yani at koşturursunuz diyor. Atı bile yani içeri sokamazsın yani o evde. Bırak koşmayı. Bu vücut isyan ediyor yani <chuckles> söylediklerine. Böyle bir yerde kullanmıştım. Yani görmesem aklıma gelecek bir fikir değil bu.
Peki hocam, sözünüzü unutmayın lütfen, bir şey sormak istiyorum. Mesela bir senaryo yazarken adamın böyle bir tiki var. Şimdi bunu senarist mi bulur yoksa oyuncu mu bulur? Yani şimdi bazen filmlerde görüyoruz işte adam devamlı mesela sinirleneceği zaman saçıyla oynuyor. Misal. Bunu bu buluş oyuncuya mı aittir? Senaristin bulduğu bir şey midir?
Eğer matematiğe, hikayenin matematiğine, dramatik yapısına etki edecek fiziksel bir kusur ya da eylemse genellikle senarist bulur onu.
Hı hı.
Daha yazarken, öyküdeyken.
Hı hı.
Oyuncular genelde karakteri farklılaştırma ve karakteri etiketleme, karakter donanımı için ekstra şey bulurlar. O da şahane olur. Onun karakteri biraz daha etiketler o. Çok fazla dramatik yapıya etkisi yoktur onun. Karakteri konuşturur. Mesela ne bileyim, dediğin gibi bir şey yaparken bir yere bakma, bir değişik bir mimik, işte bir yutkunma tarzı, bir işte bilmem neyken böyle bakışlar falan, değişik kasıntı halleri olur ya.
Evet, evet.
Ama o şeylerde, komedilerde oyuncuların katkıları daha fazladır.
Evet.
Belki birkaç tane özellik bile bulabilir. İşte heyecanlanınca kekelemek gibi, işte yalan konuşurken ne bileyim şu az önce anlattığım tik gibi, bedensel başka bir şeyler de bulabilir.
Hı hı. Hı hı.
İşini iyi yapan profesyonel oyuncular genelde bu tür katkılar sağlar.
Hı hı.
Siz belki okuma provası için bir araya geldiğinizde üzerine bir şeyler koymuş olarak gelebilir.
O zaman Süper. Yani bir parçada aslında senaristlerin beden dilini bilmeleri de yazacakları karakterlere demek ki böyle olumlu etkileri de olabilir. Atıyorum klasik bir şey vardır ya, işte çok söyleyen, çok yalan söyleyen insan burnuyla oynar filan gibi konuşurken. Bu bir işte beden dili olarak ele verirmiş güya, öyle bir rivayet var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama misalen bu doğru kabul edelim. Bu bilgiyi bir karaktere biz işletebiliriz. Biraz önceki omuz hikayesi gibi. Ve de karakteri zenginleştirmiş olur.
Kesinlikle.
Bu bilgi de benim senaryo yazarken çok işime yarayacak. Teşekkür ederim hocam.
Kesinlikle. Ne kadar çok gözlem yaparsak zaten o kadar bu tür farklılıkları fokuslanıp bulabiliriz. Mesela anlatırken sürekli dürten insanlar gibi. Değil mi? Hani, hâlbuki aramızda 1 metre var.
<laughs>
Hani, bak hele, bak hele deyip <chuckles> dürtenler vardır ya da başka bir şekilde.
Evet. Yani o insan demek ki devamlı dinlenilmediğini, kale alınmadığımı düşünüyor acaba. Devamlı böyle bir dinle beni, bak ben buradayım demeye çalışıyor galiba dürterek.
Evet, evet. Mesela bu çok rastlanan bir şey değil. Bunları böyle hemen görünce not etmek lazım. Belki bir yürüyüş şekli, yürürken ne bileyim bin türlü yürüyüş var. Geçen bir yere gidiyordum. Bir koşan bir amca gördüm. Amca koşuyor gibi değil de yukarıdan yuvarlamışlar, duramıyor gibiydi.
<laughs>
Gerçekten böyle şey isterim yani. Arabaya hemen el freni çekeyim ve yakalayayım. Tamam geçti, geçti, geçti falan. Hani durdurduk seni.
<laughs> Sakinleştireyim. Bir canı kurtarayım.
Hani böyle yapmak istedim yani. Evet, hatta kızımla beraberdik. Ona da gösterdim. Dakikalarca güldü çocuk. Dikizden baktı falan bir süre. Çok çok orijinal bir mesela yürüme şekli. Mesela bak, dikkat et, bazı insanlar böyle yay var gibi yürür altında. Hani o değişik bir yürüyüş.
Evet.
Yani dümdüz yerde yokuş, yani bir inişli çıkışlı engebeli bir arazide gidiyormuş gibi gelen vardır. Elini kolunu sallayarak, kafa aşağıda, yukarıda. Yani bunların hepsini bilmek. Ya ilk derste bir cümlem vardı, hatırlıyor musun? Onu bir hocam söylemişti. Patlıcanın çekirdeğinden Endonezya bayrağına kadar her şeyi bilmekle yükümlüyüz.
Evet. Yani bu geniş bir skala. Hatta pelesenk deniyor galiba hocam. Devamlı ağızda bazı insanlar onu tekrarlarlar. Onların da karakterin bir özelliği olarak yapabiliriz.
Evet.
Benim tanıdığım birisi vardı uzun yıllar önce. Çok garip bir pelesenk. Yani devamlı kullandığı bir şey vardı. Nedir onun adı? Mesela bir şey der. Dün şuraya gidiyordum, ondan sonra karşıma şey çıktı. Nedir onun adı? Sanki karşı tarafı soru soruyormuş gibi. Siz tam cevaplamaya çalışırsınız bilmediğiniz halde.
Çok iyi.
Ondan sonra otobüs. Otobüse bindikten sonra gidiyorum filan filan. Hep arada bir nedir onun adı? Nedir onun adı? Misalen söylüyorum. Bu da bir demek ki bizim özellikle komedi gibi şeyler yazdığımızda kullanabileceğimiz bir argüman olabilir kıymetli hocam. Sözünüzü çok kestim.
Kesinlikle bunu Estağfurullah.
Özür diliyorum. Hikaye.
Evet, yeri geldiğinde tekrar konuşuruz. Karakter donatımı, karakter özelliklerini anlatmak için bu filmi anlatıyoruz.
Hı hı.
Bu Marta karakteri, bakıcı Marta, genç de bir kızcağız, işte maksimum 20 yaşında. Bir ailevi göçmen problemi var. Evi geçindiren tek kişi bu. Zaten aile tarafından da çok fazla sevilmiş. Baktığı adam Harlan tarafından da çok fazla sevilmiş. Şimdi cinayet işlendi ve hikaye başladı.
Hı hı.
O merhametli, bakıcıyı çok seven Harlan vefat etti. Hemen iki dedektif olay mahalline gelip film boyunca dönüşümlü olarak evlatlar, gelinler, damatlar, torunlar herkesi sorguluyorlar.
Hı
Orada da bir kontrast deneniyor.
hı.
Bir genç dedektif var, bir de yaşlı dedektif var. Tecrübeli ve çömez. Yani orada bir kontrast yapmışlar.
Tecrübesiz. Hı hı. Hı hı.
Çömez'in bir de yancısı var. O arasında, ikisi arasında komedi falan da çıkıyor bazen. Şimdi kurgunun başarısı şurada.
Hı hı.
Biz o son anlarını gördüğü için biz Marta için endişeleniyoruz. Suç Marta'ya kalırsa diye. Çünkü kızı tanıdık, sevdik.
Hı hı.
O asla cinayet işleyecek biri değil. Şimdi sorgulamalar başlıyor şeyin içinde, malikanenin içinde. Her sorgulanan bireyde bir flashback sekansı giriyor. Biz diyoruz ki bu. Hiç istisnasız.
Hı
Bu hallet. Çünkü flashback bu ifadeyi, sorguyu destekliyor. Şimdi sonrasında bizim Marta sıyırdı gibi oluyor. Sonra bir soru soruyorlar. İşin ucu biraz ona geliyor ama dedektif yine vazgeçmiyor. Aile bireylerini tek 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 sorguluyor. Her sorguda biz bir öncekini unutup diyoruz ki bu yaptı. Ya çok iyi. Çünkü hepsinde aynı kurgu, reel zaman sorgu, bir gece önceki onu destekleyen ya da onunla çelişen başka bir flashback.
hı. Hı hı.
Harlan'la, hani baba ya da dede, kayınpederle ilgili.
Hı hı.
Fakat ara ara kesişme noktasında Marta'ya geliyor olay. Ara ara sorular soruyorlar. Bu hemen dikkat çektiği için üstüne de gidiyorlar. Çünkü ilk sorguda ikinci dakikada kustu.
Evet.
Şimdi kusunca olay anlaşıldı. Sonra hatta espri yaptılar. Hani konuşunca kusuyorsan gözlerinle söyle. Hani yeter, hani sürekli kusuyorsun falan filan gibi.
<laughs>
Sonrasında olay ona mı kaldı, o mu yaptı, şu mu yaptı, bu mu yaptı şeklinde ilerliyor. Çok fazla şey vermiyor, insanlar izlesinler.
Hı hı.
Aileyle izleyebileceğiniz son derece sinema keyifli, yani çok seyirlik bir film gerçekten. Oturup izleyebilirsiniz. Güzel bir akşam geçirebilirsiniz, kafa yorabilirsiniz.
Evet.
Suçlu kim şeklinde. Finale kadar.
Başarı burada zaten. Yani o mu? Her yeni karakterde, her yeni sorguda bize şey dedirtiyor. Evet bu. Bir sonraki çıkıyor, öbüründen helallik isteyecek hale geliyoruz. Öbürünün hakkına girmişiz. <laughs> Bence bu. Sonra onunla konuşurken üçüncüye
Bizi çok iyi yönlendiriyor yani.
müthiş içine alıyor serüvenin ve siz de sorgulamaya başlıyorsunuz. Hani küçük küçük şeylerle. Fakat işte matematik o kadar iyi ki hani ritmi, matematiği, belki bir cümle, oradaki küçücük bir nesnenin o an o kurguda mutlaka bir işlevi var. Yani çok dikkatli izlenmesi gerekiyor.
Peki kıymetli hocam, hemen süremize de sonuna doğru yaklaşıyoruz ama bir soru daha sormak istiyorum. O da şu. Şimdi anlattığınız hikaye çok klasik bir hikaye değil mi hocam? Yani hani katil kim? Katil uşak, Agatha Christie'nin gerilimleri, korkuları, polisiyeleri bir şato içerisinde geçiyor. Şimdi bu bir senarist adayı olarak aklımıza böyle bir hikaye geldiğinde hemen bundan vazgeçeriz. Ya bu çok yapıldı. Yapılmış bir şeyin üzerinden geçmek farklı bir fikirle daha mı ilginç olur hocam seyirci açısından?
Kesinlikle hiç öyle düşünmemek lazım. İşlenmemiş konu yoktur zaten şu anda. Yani filmlerde.
Hı hı.
Çok zannetmiyorum kaldığını. Doğru metot şudur. Daha önce işlenen, seyircide kabul görülen konuyu özgün bir şekilde, farklı bir şekilde işlemek. Mesela bu filmin farklılıkları nedir? Yine mekan meselesini biraz farklı kullanmış. Kurgu metodu mesela farklı olan şey kurgu metodu.
Hı hı.
Geçmiş ve şimdiki zamanlar, bir gece önce ve bir gece sonra. İki günün hikayesi. Benim için farklı olan şeylerden biri bu. İki günün hikayesi, bir gün önce ve bir gün sonrayı harmanlayarak kurgunun ilerlemesi, bizi bir yere odaklandırırken o diğer suç ve gerilim filmleri gibi değil aslında. Onlar da mesela nedir? Bir düğüm çözme, bir formül gibi ilerler ya. Bu öyle değil.
Hı hı. Hı hı.
Her şey gözümüzün önünde bambaşka bir sürprizle bitiriyor.
Anladım.
Aslında her şey gözümüzün önünde. Bir cümle, yani üç kritik şey çözüyor. O çözülen cinayetler gibi böyle polisiye bir şey gibi değil zaten.
Hı hı.
Tamamen diyaloglar üzerinden, ifadeler üzerinden, bir bakış, bir mimik, tamamen görünen ve duyulan nesneler, sesler üzerinden ilerliyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz önceki filmler hiç aklınıza gelmiyor seyir zevkine katıldığınız zaman.
Hı hı.
Bana göre hani gelen mesaj şu, hani mesajı ne diye sorarsan filmin, İyi kalmak, iyi bir kalbe sahip olmak ve bunun gereklerini yerine getirdiğiniz zaman iş ahirete kalmadan dünyada da karşılığını görmeye başlayabilirsiniz.
Hı hı. Hmm. İyi bir kalbin anlatıldığı bir film.
Bence filmin mesajı bu.
Ama anlattığınız kadarıyla da zaten çok merak uyandırıcı. Özellikle finalde ne oluyor, katil kim? Şu anda merak içerisindeyiz. Bu merak unsurunu da ben gerçekten sinemada çok seviyorum. Filmi ana izlettiren, sizin de dediğiniz şeylerden birisi de buydu zaten. Ana izlettiren etkenlerden birisi de merak unsuru. Çok teşekkür ederiz kıymetli hocam. Vaktimizi de aşmak, kıymetli seyircilerimizin vaktini fazla almak istemiyoruz. Var mıdır efendim son bir şey söylemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Son bir şey şu. Seyir zevki için izleyen, sinema izlemek isteyen, ailesiyle film izlemek isteyenler için örnek bir film. Ama senin gibi bu işe talip olan, öğrenmek isteyen arkadaşlarımız da sahne sahne yazarak, özet çıkararak izlerlerse çok daha istifadeli olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederiz kıymetli hocam. Sevgili seyircilerimize de teşekkür ediyoruz. Her hafta tekrarladığımızı hızlıca tekrarlayalım. Programımızı izlerken lütfen kanalımıza da abone olsunlar. Yorum yapsınlar. Biz hepsini inceliyoruz, incelemeye çalışıyoruz. Cevap da vermeye çalışıyoruz. Gümüş Perde bu haftalık bitiyor. Haftaya görüşmek üzere. Esen kalın.
Haftaya görüşmek üzere.